Sevgili dinleyenler, programımızın ilk bölümünde Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Ailece'ye Sayın Tarhan bugün de.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sıla Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün borderline kişilik bozukluğunu konuşacağız. Sınırda kişilik bozukluğu da deniyor Türkçe'de. Nedir bu hastalık acaba, öğrenebilir miyiz?
Tabii bu kişilik bozuklukları üç ana kümeye ayrılıyor. Bu B kümesi olarak bilinen, yani empati yoksunluğunun baskın olduğu kişilik bozukluklarından birisi. Mesela narsistik kişilik bozukluğu, borderline, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu, antisosyal kişilik bozukluğunun içinde olduğu gruptan bir tanesi borderline kişilik bozukluğu.
Hı hı.
Sınır kişilik bozukluğu olarak da Türkçe'ye çevriliyor.
Hı hı.
Yani kişinin sosyal sınırlarını, duygusal sınırlarını, bireysel sınırlarını çizememesi var bu kişide.
Hı.
Hayatta kendisiyle ilişkisinde, kendi iç dünyasıyla, dış dünyayla ilişkilerde, sosyal ilişkilerde, aile ilişkilerinde, iş ilişkilerinde sınırları çizemez bu kişi. Onun için sınır kişilik bozukluğu denilmiş.
Evet.
Devamlı bu kişilerde böyle ana belirtiler mesela nelerdir? Mesela devamlı terk edilme, kaçınmak gibi bir şey vardır böyle. Duygu vardır. Hatta bunu
Toplumsal hayat aslında sınırlarla belirleniyor pek çok şey, değil mi?
tabii ya nasıl
Burada bir sıkıntı olduğunda ciddi zor bir hayat herhalde o kişi için ve çevresi için.
tabii düşün ya nasıl zaten medeniyeti tanımlayan şey daha önceleri işte taşı yontma, cilalama olarak, gelişme olarak kabul ediliyordu. Şimdi kabul eden medeniyeti, insanın medeniyetleşmenin ilk işareti komşusuyla arasında çit örebilmesi, sınır örebilmesi.
Hı hı, hı hı.
Yani bir apartmanda sınır olmazsa ilişkiler karma karışık olur. Komşuluk, haklar, hukuklar.
Hı hı.
Anadolu'ya gidin, en çok kavgalar, adam öldürmeler arazi yüzünden olmuştur. Arazi sınırları yüzünden olur.
Hı hı.
Yani insan, aynı şey insan ilişkileri için de oluyor.
Hı hı.
En çok ilişkilerde sınırlarını, nerede duracağını, nerede güleceğini, nerede <clears throat> üzüleceğini, nerede tepki vereceğini bilmeyen bir insan sınırları bilmiyordur. Böyle bir durumda ya yanlış anlaşılır yahut da dışlanır.
Hı hı. Hı hı.
Böyle durumlar birçok yanlış kendi davranışına da kendisi sebebiyet vermiş olur.
Hı hı.
Onun için bir insanın sınırlarını bilmesi, hani haddini bilen Rabbini bilir diye bir şey söz var ya, peygamber sözü yanılmıyorsam.
Hı hı hı.
Yani o söz yani aslında insan haddini bilmek, sınırlarını bilmek anlamında.
Evet.
Yani insan kendi sınırını bilmek, kendi gücünü, kapasitesini, Haddini bilebilen kimse saygıdeğer oluyor.
Hı hı.
Ama bu borderline kişiler sosyal sınırları, kendi iç dünyasındaki sınırları bile bilemiyor. Yani nerede üzülecek, nerede gülecek, kendi duygusal okuryazarlıkları yok.
Hı hı.
Kendi duygularının farkında değiller. Böyle bir kişilikler.
Biraz belirtilerini anlatabilir misiniz?
Tabii.
Neler gözlemleyebiliriz kafamızda somutlaşması açısından?
Tabii mesela borderline bir kişi birisine aşık oldu diyelim. Aşık oldu. Sevdiği kişiyi, aşık olduğu kişiyi karşısına alır. Ağzına geleni söyler. Allah belanı versin, senden nefret ediyorum, ne biçim adam der. Arkasından sakın beni bırakma der.
Hmm.
Yani o iki zıt şeyi aynı anda söyler. Yani hem o kadar aşağılıyor, itiyor ondan ama bir taraftan da bırakma diyor. Ya aslında onun iç dünyasındaki şeyle ilgili yani sınırlarını.
Ama bipolar olmaktan farklı değil mi hocam?
Bipoların aslında bu yani şeyin borderline kişilik bozuklukları yaşam boyu takip edilmiş, %98'i bipolar tanısı almış.
Birlikte görülebiliyor.
%96'sı pardon. Yani bu bipolara zemin hazırlıyor. Onun için bazı araştırmalar buna bipolar 6 diyorlar. Yani bipoların alt formu eşik altı bipolar diyorlar.
Hmm.
Eşik altı duygu durum bozukluğu deniyor. Zaten eşik altı bipolar tanısı alırsa ilaç tedavisi gerekiyor kişiler. Yani bazıları gerçekten ve ilaç tedavisiyle hastane tedavisi düzeliyorlar.
Evet.
Borderline zannettiğimiz kişiler. Aslında onlar eşik altı bipolar.
Hı hı.
Yani böyle bipoların o mani depresyon dönemleri olmuyor. Eşik altı sanki bunu kişiliği bu zannediyorsunuz. Ama tedavi edince düzeliyor.
Hı hı.
Çünkü yapılan araştırmalarda beyinde serotonin geni bozukluğu var bu kişilerde.
Hı hı.
Yani serotoninerjik gen bozuklukları var.
Hı hı.
Onları tedavi onu da göz önüne almak gerekiyor. Mesela bu kişiler aşırı büyütürler, yerin dibine batırırlar. Ondan sonra biz bir anda göklere çıkarlar. Mesela bir borderline anne çocuğunu şapur şupur sabah öper. Önünden sonra Allah belanı versin, niye seni doğurdum der.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu borderline bir annelik tabii. Kimlik karmaşası yaşar bu kişiler yani. Ben kimim, nereye ait olmalıyım, neden sorularını
Peki davranışlarını kontrol edemiyor mu hocam? Yani iki duygu durumu arasında gidip gelebiliyor ama bunu dışa vurmamayı da başaramıyor mu?
başaramıyor. Yok, çok kolay dışa vurur duygularını.
Hı.
Yani hiç soğukkanlı, sakinleştirici değildirler. Yani soğukkanlı, sakinleştirici olamaz borderline kişiler.
Hı hı.
Ani dürtü, son aklına gelen ilk şeyi yaparlar, son duyduklarını hemen inanırlar. Mesela çok tehlikeli araç kullanırlar. Cinsel yönden çok dürtüseldirler.
Hı hı.
Madde kullanımında, yeme konusunda, çok ilişkiler konusunda çok dürtüseldirler. Ve çok sık intihar davranışları vardır. Bir de içlerinde hep kronik boşluk duygusu vardır. Hep böyle kaygı, rahat değil, kendileri gevşetip rahatlamazlar. Hep bir boşluk duygusu vardır.
Hı hı.
Tutarsızlık, yani borderline'lar şöyle söylenir, stabil bir instabilite vardır diye geçer.
Hı hı.
Yani devamlı dengesizdirler, dengesiz kişiliklerdir sürekli.
Evet.
Evet.
Yani dürtüseldirler. Para harcamada öyle, madde kullanma, araç kullanmada yani dürtüseldirler. Yani sonunu düşünmeden hareket etme eğilimleri vardır. Kimlik karmaşası da şöyle. Normalde ergenlik döneminde kimlik karmaşası yaşanır. Ben kimim, nereye ait olmalıyım, niçin der.
Hı hı.
Sosyal kimlik, etnik kimlik, cinsel kimlik, bununla ilgili karmaşa yaşar, bir karar verir. Bu kişiler bu kimlik karmaşasını bitiremezler.
Karar veremiyorlar.
Yani ergenlikte veremezler. Bir tür hep o karmaşa devam eder devamlı.
Hı hı.
Yani hiç kendilerini tanımlayamadıkları için, kendileriyle barışık olamadıkları için <clears throat> bu kişiler diğer insan ilişkilerinde de sağlık yapamazlar. Onun için ruh sağlığının birinci adımı kendimizden başlıyor.
Hı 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 hı.
Öz bilinç, kendini tanıma, öz yönetim, kendini yönetme. Yani bu kişiler kimlik karmaşası yaşadıkları için, kendilerini tanıyamadıkları için mutsuzdurlar.
Hı hı.
Yanında bulaşıcıdır mutsuzlukları.
Hı hı.
Beraber yaşadıkları kişi de <clears throat> yani üzüldüğünü de anlayamazsınız, kızdığını da sevindiğini de, ne zaman ne yapacağını kestiremezsiniz.
Hı hı.
Bu tarz tutarsız kişilerdir.
Peki sebebi nedir hocam? Kimlerde ortaya çıkıyor borderline ya da sınırda kişilik bozukluğu?
Ve bu tarz kolay öfkelenen bu kişilerde ve kuşkucudurlar. Yani <clears throat> bir stres karşısında çok kolay dağılırlar.
Hı.
Her şey yolunda bir şey yolunda gitmediği zaman kolayca dağılırlar. İntihar oranları çok fazladır. Yani toplumda <clears throat> intihar oranları diyelim bir toplumda binde bir ise bu borderline kişilik bozukluğu olan kişiler arasında %7,5.
Oo, çok yüksek.
Çok düşük. Yani 100 kişiden 7,5'u intihar ediyor. İntihar girişiminde bulunuyor. O derece şeydir. Yani intihar ediyor ve intihar sonucu ölüm ortaya çıkıyor. Yüksek bir oran bu kişiler çünkü şeydir. Mutlu dolu. Sık sık depresyon, anksiyeteye giriyorlar. Duygu durum bozuklukları yaşıyorlar ve çok kavgaya giren kişilerdir bunlar. Yani çok kolay kavga ederler trafikte vesaire.
Çok aslında risk hesaplayamıyorlar sanıyorum. Hayatla ilgili riskleri hesaplayamıyorlar. Daha dürtüsel hareket ediyor.
Tabii yani onların iç dünyasında şöyle, dünya tehlikeli, zararlı bir yer gibi algılıyorlar. Ben güçsüzüm, zarar verebilirim diye hep böyle yani yanlış düşünce kalıpları, duygu kalıpları var.
Hı.
Yani sanki sevilmiyorum zannediyor. O sorunuza gelirsek hani bu nasıl bir çocukluk geçiriyor bu kişiler?
Hı hı.
<clears throat> Baktığımızda <clears throat> bakım verenler, anne yerine geçen kişiler, bu kişilerde çocukluk çağı travmaları çok yaşanıyor bu kişilerin. Siz çocukluk çağı travma ölçeği uyguladığımız zaman çoğunda yüksek çıkıyor.
Hı.
Borderline kişilik bozukluğunda ve bakım verenler çocukların yani sadece mide, yeme içme ihtiyaçlarını değil, duygusal ihtiyaçlarını da karşılaması lazım anne babanın, ailenin.
Tabii, tabii.
O duygusal ihtiyaçları karşılamayan çocuklar oluyor. Yani annesi, bakıyorsunuz annesi de benzer, babası da benzer bir mizaç dalgalanmaları gösteriyor.
Hı. Hı.
Böyle kişilerde çocuğu sakinleştirici, rahatlatıcı bir ebeveyn modeli o büyüme ortamında bulamıyor çocuk. Bu ileride borderline adayıdır bu çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Yani terk edilmeye karşı, çünkü hayat güvenli değildir gibi düşündükleri için devamlı herkese kuşkuyla yaklaşırlar.
Evet.
Yani bağlandıkları zaman bağlanmaktan korkarlar çünkü zarar görürüm korkusu vardır. Yani tam bağlanır, teslim olmazlar, bir güven yakalayamazlar.
Evet.
Hep sanki hep bir ceza verilecek gibi bu duyguyla böyle hareket ederler.
Çünkü hiç güvende hissetmemiş olurlar. Peki kimlerde daha sık görülüyor? Hangi yaşlarda ortaya çıkıyor hocam?
<clears throat> Bu genellikle işte ergenlik yaşının doğal yapısında biraz borderline'lık vardır ergenlerde.
Hı hı.
Onun için delikanlı denir ya, delikanlı, delişmen kız.
Hı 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 hı.
Onun söylenmesi, hatta ben bir şey okuyunca, bir hadis-i şerif okuyunca çok şaşırmıştım yıllar önce. Buluğ çağı deliliğin bir şubesidir diyor Hazreti Peygamber.
Hı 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 hı.
Çok yani delikanlı, o diyor, gerçekten de o ergenlik dönemi borderline, yani ergenlik dönemindeki birçok şeyi 40 yaşında bir insan yapsa bu borderline dersin.
Hı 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 hı.
Ya borderline dersin. Ergenlerin biraz borderline olması, hani hiç orantısız tepki vermesi, böyle huzursuz olması, böyle yapması beklenen bir şey. Aslında bu sağlıklı bir durumdur. Böyle ağzından böyle şey gibi mum gibi olmuş bir ergen asıl sağlıksız odur.
Evet, evet.
Yani ergen biraz işte fırtınalı bir dönem, ergenlik dönemi.
Hı hı.
O doğal bir şey. Anne baba böyle bir dönemde çocuğa iyi rehberlik yaparsa çocuk bu dönemi iyi aşar ve o <clears throat> yani stres yönetimini öğrenir. Yani stres
Baskılanmaması gerekiyor ve her şekilde kabul edildiğini, sevildiğini bilmesi gerekiyor, değil mi hocam?
tabii bilmesi gerekiyor. Yani şimdi bu anneler babalar çoğu seviyorlar ama tutum hataları var.
Hı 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 hı.
Çocuğa çok mesela aşırı kontrolcü annelerin, anne babanın çocuklarında oluyor.
Hı hı.
Çocuğun yediğine karışıyor, içtiğine karışıyor. Yani yok glutensiz yiyeceksin, yok şunu yiyeceksin, şunu giymeyeceksin, bunu giymeyeceksin. Çocuğa devamlı diken üzerinde yaşatıyor böyle, diken üzerinde.
Hı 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 hı.
Yani böyle çocuklar borderline aday oluyorlar. Anne baba yani çocuğa sakinleştirip rahatlatamıyor.
Evet.
Devamlı kaygılı. Ya aşırı mükemmel çocuk yetiştireceğim, proje çocuk yetiştireceğim diyen anne babaların çocuklarında da oluyor bu.
Hı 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 hı.
Mükemmel olsun derken çocuk tamamen o bir uca kayıyor. İki uç arasında gelip gider çocuk yani. Bir bakarsın melek gibidir çocuk, bir bakarsın şeytan gibi davranır.
Peki
Böyle doğru.
ergenlikte kısmen böyle davranılması normal ama bu ne zaman hastalığa dönüşüyor?
Normal.
Ve ne zaman bunun tanısı nasıl konuluyor hocam?
Evet. Bunun tanısı, şimdi tanısı kişi sosyal işlevselliği bozulur, sosyal ilişkileri bozulursa, yani bir insan bu gibi davranışlar zaman zaman herkes biraz gösterebilir.
Hı hı.
Ama günlük yaşam aktiviteleri bozulursa, mesela dürtüsel Para harcamaları, böyle cinsel davranışları, rastgele cinsellikleri, sonunu düşünmeden yaptığı hareketler ilişkilerine zarar verirse artık yani klinik yardım almaya götürüyor borderline kişilik bozukluğu.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle borderline kişilik bozukluğu vakaları bize depresyon ve anksiyete ile geliyor.
Evet.
Biz bakıyoruz depresyona girmiş, böyle ağır depresyonda devamlı ya ağlıyor ya aşırı öfkeli şeklinde. Bakıyoruz arka planda borderline kişilik bozukluğu var. Depresyon geçtikçe borderline kişilik bozukluğuyla o kişiyi <clears throat> fark ettirip farkındalık kazanıp bununla ilgili dürtü kontrol çalışmaları yapılıyor.
Hı.
Ve düzelebiliyor. Yani borderline kişilik bozukluğu %50'si biyolojik yaklaşımla düzeliyor.
Hı.
Doğru ilacı bulmakla, duygu durum düzenleyici ilaçlarla, %50'si de terapiyle düzeliyor. Yani düzelebilecek vakalardır.
Evet, ikisi birlikte mi? Tedavide ikisi birlikte mi kullanılıyor? Yani ilaç tedavisi ve terapi.
Tabii ikisi, tabii. Yani ilaç tedavisi, çünkü borderline kişilik bozukluklarında klinik belirtisiz borderline kişilik bozukluğu hemen hemen yok.
Hı.
Yani onun için yani borderline kişilik bozukluğu varsa muhakkak eşlik eden bir anksiyetesi, depresyonu yahut da <clears throat> dürtü kontrol bozukluğuna bağlı işte davranış, aşırı yeme vardır bazılarında da. Mesela yeme kontrol bozukluğu, yani anoreksiya nervoza vakaları da çok rastlanır yani.
Hı.
Bir yer şey yapamaz yani.
Evet.
<clears throat> Yani şeyi bellidir yani kestiremezsiniz nerede ne zaman nasıl davranacağını. Yani tedavide bu nedenle bu özellikle kişiyi iyi tanımak gerekiyor burada. Çeşitli <clears throat> testlerle, kişilik testleriyle, çeşitli testlerle borderline kişilik bozukluğu <clears throat> kolayca tespit ediliyor.
Hı hı.
Tedavisi de bu nedenle yani, ama en az bir 6 aylık destek tedavi planı yapılıyor. Bu belli bir düzelme sağladıktan sonra koruyucu döneme geçiliyor.
Hı hı.
2 ile 5 sene arasında takipte tutuluyor. <clears throat> Böyle durumlarda borderline kişilik bozukluğu evliliği yürütebilir hale geliyor. İş başarısını yürütebilir hale geliyor.
Hı hı.
Ama kişinin farkına varması bir kere birinci şart.
Hı hı. Hı hı.
Farkına vardığı zaman çözüm kolay.
Hı hı.
Farkına varmazsa ancak başı büyük bir derde girdiği zaman o zaman farkındalık başlıyor. Onu fırsat olarak kullanıyoruz.
Evet.
Hem evliliği tehlikeye giriyor, çocuğu yanlış bir şey yapıyor. Yani bu çocuğunun böyle olmasının sebeplerinden önemli bir kısmı sana ait dediğimiz zaman şey yapıyor. Sevdiği şeyi kaybetme korkusuyla kendini düzeltme konusunda farkındalık oluşuyor.
Hı.
Yani bu tabii şey değil ama en önemlisi şu anda anne ve babaların çocuklarını yetiştirirken <clears throat> Kararlı, tutarlı, devamlı bir disiplin içinde yerleştirmeleri önemli.
Hı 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 hı.
Bunu yapamıyorlarsa çocuklarda borderline olma ihtimali yüksek.
Hocam
İleride ergenliğe girince o çocuklar anne babaya el kaldıran çocuklar olur. Bağıran, küfreden çocuklar olur.
anlıyorum. Genelde kaç yaşlarında denk geliniyor hocam borderline kişilik bozukluğuna? Tanılar hangi yaşlarda konuluyor?
Evet.
Bir de mesela cinsiyetler arasında fark var mı?
Yani genel
Daha çok görülüyor mu kadınlarda ya da erkeklerde?
tabii erkeklerde daha çok antisosyal bozukluğu görülüyor.
Hı hı.
Kadınlarda borderline kişilik bozukluğu daha çok gözüküyor. Yani benzer durumda olanlar sınır tanımadığı zaman erkekler kolayca yasal sorunlar yaşamaya başlıyorlar, davranışlar. Yani kadınlar daha çok borderline kişilik bozukluğu şeklinde oluyor.
Hı hı.
Yani iki cinsiyette de olabiliyor. Kadınlarda biraz daha oran yüksek yani.
Hı hı.
Daha doğrusu iki cinsiyet kişilik bozukluğu arasında fark oluyor. 18 yaşının altında, hatta yeni bilgiye göre 22 yaşının altında bu kişilik bozukluğu tanısı koyulmaz.
Evet.
18 yaşının üzerinde konulur. Ondan zaten çocuğun kişiliği daha oturmamıştır ki kişilik bozukluğu diye etiketlememek lazım.
Hı hı.
Tıbbi hata da olur zaten. 18 hatta 22 yaşından sonra ancak hani olumluluk dönemine, ergenlik aslında 22 yaşında bitiyor. Olumluluk dönemine 22 yaşında geçiyor kişi.
Hı hı.
Yani o nedenle o zamana kadarki geçiş döneminde kişi bu tanı koyulmaz. O zamana kadar biz daha çok duygu durum bozuklukları, eşik altı duygu durum bozuklukları diye tedavi ediliyor.
Evet.
Hatta bir 24 saat süren böyle duygu durum bozukluğu olursa çocuklarda yani bipolar olarak tanımlanabiliyor çocuklarda ve tedavi gerekiyor. Çok da faydalanıyorlar çocuklar.
Daha ileri yaşlarda ortaya çıktığı oluyor mu hocam?
Yok, zaten bu kişilik bozukluğu olduğu için yani <clears throat> ergenlikte temeli başlar ve başlar.
Hı hı.
Sonradan birdenbire bir kimse borderline kişilik bozukluğu olursa 40 yaşından sonra ona duygu durum bozukluğu deniyor artık.
Hı hı. Hı hı.
Yani duygu durum bozukluğu, borderline kişilik bozukluğu o yaşta denilmez. Yani bu kişilik bozukluğu şeydir, ikinci eksen diyorlar bildiğimiz, yani bir kişilik yapılanmasıdır kişinin.
Evet.
12 tane kişilik tipi var, ondan birisidir.
Hı hı.
Yani herkes de borderline olacak değil. Aynı stresi, aynı ortamda büyüyen başka bir kardeş OKB oluyor. Başka birisi borderline oluyor.
Hı hı.
Onun için yani <clears throat> genetik altyapı çok önemli. Hangi çocukta hangi kişilik gelişeceğinden.
Hı hı. Hı hı.
Yani,
Peki hocam, sohbetin sonunda bizi dinleyenler arasında, dinleyicilerimiz arasında yakınlarında borderline olanlar olabilir. Yakınlarına ne iş düşüyor borderline kişilik bozukluğu olanların?
tabii. Borderline kişilik bozuklukları hep savaşarak sonuç almaya çalıştıkları için ve onların savaş kanunları Orman kanunları, yani güçlünün dediği olur kanunları vardır.
Hı hı.
Onun için onun savaş alanına girmeyecekler.
Hı.
Yani onlar kendi savaş alanında <clears throat> hep kendi duygularıyla kendilerinin istediği gibi hareket etmesi isterler.
Evet.
Mesela borderline bir kişilik bozuk olan birisi başladı ağlamaya. Ağlamaya başladığı zaman oturup onu ağlamayı rahatlatmaya çalışmayacaksın. Hemen mendili uzatacaksın. Ağla diyeceksin ama ben senin yanındayım diyeceksin.
Hı.
Duygusal liderlik yanında sizde olmalı.
Hı.
Duygusal lider. Onun duyguları sizin duygularınızı yönetmemeli.
Evet. Evet.
Duygusal liderliği eğer aile, anne baba da olursa, çocuk için diyorum, ya da eşte olursa,
Ya onun olamadığı şeyi olup soğukkanlı olmak.
soğukkanlı duygusal liderlik orada, o ağladığı zaman onunla birlikte ağladığın zaman tam onun savaş alanına girip o seni etkisi altına almış demektir ve seninle oynamaya başlar ve bir müddet sonra yürüyemeyeceği için dağılır.
Evet.
Ama eşler böyle durumlarda soğukkanlık olabilirse, onun duygularını satın almazsa, zihinsel olarak satın almazsa o bir müddet sonra o eşinin liderliğini kabul etmeye başlar.
Hı hı.
Borderline'ı yavaş yavaş söner.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Estağfurullah, rica ederim.
İyi hafta sonları diliyoruz şimdiden.
Size de rica ederim.
Hoşçakalın.
Estağfurullah. Hoşça kalın.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.
İkimiz için aynı bedende bir.